Merhaba, Dahası Var başlıyor. Dahası var diyoruz biliyorsunuz nedenini. Çünkü görünenin ve konuşulanın, okunanın daha ilerisinde, çok daha ötesinde bazı hikayeleri dinliyoruz. Markaların hikayesini dinliyoruz Dahası Var'da. Her zaman markaları dinlerken de liderleri de davet etmeye çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki onların verdiği kararlar, bu kararların alınma süreçleri, dönüm noktaları çok önemli oluyor. Bu hafta Zorlu grubunu işleyeceğiz ve Zorlu grubu için bugün çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Ahmet Nazif Zorlu bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
İncelerken baktım Zorlu grubu çok büyük bir grup. Önde biz hep Vestel'i görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Arkasını göremiyoruz. Biraz gölgede kalıyor gibi duruyor ama o kadar büyük yatırımlar var ki Ahmet Bey. Dolayısıyla çok hızlı başlamak istiyorum. Bazı bölümleri atlayarak geçmek zorunda kalacağız. Süremiz yettiğince konuşabileceğiz. Hemen ben isterseniz 1976'ya gelmek istiyorum. Yani aslında 53 yılında babanız Mehmet Hacı Mehmet Bey tarafından kurulmuş olan Zorlu. Daha sonrasında sizin de çok büyük emeğiniz var. Ve 1976 yılında büyük bir yatırım yapıyor aslında. Bu Cortex yatırımı, Cortex fabrikasını kuruyorsunuz. Aslında her yaptığınız işte bir diğer rakiplerden farklı olmaya çalışıyorsunuz. Burada da 180 santimlik çarşaf yerine 220 santimlik çarşaf yapıp farkı ortaya koymak gibi çok ufak ufak farklar da olsa. Ama o yıllara baktığımız zaman çok büyük yatırım yapmak için uygun yıllar değil aslında. Yani kaos var. Aslında hükümetler devriliyor. Müthiş bir iç savaş neredeyse çıkmış durumda. Kimse yatırım yapmıyor, siz yapıyorsunuz. Işığı nerede gördünüz?
Şimdi teşekkür ederim. Şimdi 1976'da Cortex'i kurduğumuz vakitte yine yeniliklerle beraber. Çünkü benim yani şöyle bir şey söyleyeyim. Belki bir Allah vergisi, belki bu görgü, bilgi diyelim ama benim doğduğum, büyüdüğüm yer bir iş merkeziydi. Orada hep bütün insanların, mesela küçük yaşta görüyordum, yenilik yapanlar daha böyle zengin oluyorlardı. Daha böyle hani fiyakalı oluyorlar diyeyim. Yani paraları vardı, şeyleri vardı, evleri güzel, her şeysi güzel. Oradan gelme bir şeydir. Ben de yeniliklerle ilgili, ben 15 yaşında ticarete başladım. 15 yaşında başladığım vakitte ve yeniliklerle başladım. Trabzon'a gittim. Trabzon'da yine bakın orada Trabzon'da gördüklerimi geldim kendi memleketimde uyguladım. Trabzon'da 3 böyle 60 santimlik potlu çarşaf Karadeniz'de çok meşhurdu. Size Trabzon.
Meşhur. Evet.
Onu gördüm ve ben onu Denizli'de tek en yaptım. 180 santim. Onlar dikişliydi. Bu çok güzel tuttu. İşte bu yeniliklerle beraber ben yine de Cortex'i ilk kurduğum vakit kadife makinaları gördüm fuarda. Ve onu yaptım. Fevkalade sattım. Çok fevkalade. Tabii hep bütün yeniliklere böyle geldiler. Cortex'in esas büyük yatırımları 76'da dediğiniz gibi o seneler gerçekten de bütün sağ sol hareketleri, yani ben o gün için diyordum, çocuğum vardı, ufaktı. Ben camın önüne çıkartmaya korkuyordum ama belki bunu cehaletten kabul edin. Yani bu bir iş, yatırım işi, aşk ve sevda işi. Yani insan onu gördüğü vakitte insan yapmak istiyor artık. Yani gözün hiçbir şey görmüyor. Yenilik bir şey çıktı mı o arka arkası devam ediyor. Hele yenilikle başarı da geldiği bir vakit. O başarılar 80'li yılların, bakın biz o yatırımımız Cortex tam yatırım 30 milyon dolarlık bir yatırımdı o. Orada tabii 76 yılında Türkiye'de transferler yapılmaz oldu, bilmem yani onu yarıda kaldı ama ihtilal olduktan sonra düğmeye bastık. Hiçbir gün durmak bilmedik. Her sene yatırımlar, yani senede bir fabrika yapıyorduk. Senede bir fabrika yapıyorduk. Mesela 80 senesinde Cortex'i büyüttük. 86'da iplik fabrikasını kurduk.
Tabii.
90'da hep böyle arkası devam etti geldi.
Şimdi bir konuğum söylemişti daha önce, bir iş adamı, kuvvetli içgüdüler insanı bir süre sonra yönetmeye başlar diye.
Evet.
Siz yani cesaretlisiniz ve riskli alanlara girmeyi de seviyorsunuz. Fakat bir taraftan da diyorsunuz ki bildiğiniz işi yapmanız lazım. Şimdi bu sizin cümleniz ama 94'e gelindiği zaman <laughs> yine bir tezat aslında. Şöyle ki 94 yılında Vestel'in de gruba katılmasıyla beraber bakıyorum Türkiye bir teknoloji cenneti değil. Teknoloji yatırımları kimse de yapmıyor. Böyle bir merkez de değil. Ama siz diyorsunuz ki biz her şeyi değiştireceğiz. Böyle bir kararı nasıl veriyorsunuz? Bu da bir cesaret.
Şimdi bakın dünyaya baktığınız vakitte bütün ben gezdim, gördüm. Bakın Almanya'da bakın onun kalkınması tekstille başlamıştır. İngiltere aynen. Bakın Kore, Güney Kore'ye gittiğim gördüğüm zaman ilk hep tekstille başlamışlar. Ama bugün dünyanın teknoloji markalar oralarda. Ve ben de 90'lı yıllarına geldiğimiz vakitte tekstilde çok büyüdük. Tekstilde büyüyünce ikinci bir sektör arayışı içerisine girdim. Yani biz ondan sonra 90'lar yıllarına geldiğimiz vakitte mesela entegre olmuştuk tekstilde. Entegre haline gelmiştik. Ben her zaman şunu söylerim. Rahmetli Özal, Allah rahmet eylesin. Ben Özal zenginiyim derim. O zaman rahmetlinin bir sözü vardı. Bu analog bilgisayarın başında, monitörün başında oturmuş bilgisayarda fotoğrafını gördüm. Gelecek dedi ilk elektronikte.
Ve <clears throat> çocuklar bir günde bana dediler ki o gün enflasyon çok trilyonlar konuşuluyor falan. Ahmet Bey dediler muhasebeden bizim dediler ki 14 haneli şeyimiz var, şeritli makine, 15-16 haneli makineler var. Burada yok, Türkiye'de, Avrupa'dan gidiyorsun, al verir misin? Peki dedim.
Rakamlar sığmıyor diye yani.
Rakamlar sığmıyor diye. Gittik Almanya'da o elektronikçi, bu elektronikçi hiçbir tanesinde bu şerit bu yok, onu yok diyorlar. Kalktı. Ve ben de ama o arada da gidiyorum her bir mağazalarda görüyorum.
Bizde bol sıfır var tabii o yüzden.
Böyle monitörler kuruyorlar, kasa bir şeyler kuruyorlar ama sordum orada. Dediler ki barkod sistemini geçiyoruz. 80'li yılları bu. Elektronik. Orada makine, o hesap makinesini almaya gittim. Bir elektronik mağazası dedi ki ya bunlar dedi şimdi satılmıyor artık burada. Şimdi dedi ki işte barkod çıktı. Ve dedi biz size eğer ben dedi şey yapayım, sipariş getireyim ama 3 ay sonra dedi. Ben de geldim çocuklara ki ya dedim Avrupa'da da yok bu. Ve ondan sonra benim dedim ki ya elektronik niye olmasın? Ve bizim 92 yılında da Vestel satılığa çıktı. Ve bitirdik, pazarlığı bitirdik. Ondan sonra vazgeçtiler. 94'te tekrar geldi. Ve Vestel'i de ikinci bir almamın sebebi de o zaman bir 92'de incelemiştim. Hani hiç böyle araştırmadan değil, gittim inceledim. Çok kurumsal bir şirketti. 92 yılında incelediğim vakitte çok kurumsal bir şirket olarak gördüm. Ve o nasip olmadı. 94'te hiç incelemedim. A4 kağıt üzerinden aldım böyle. Bilançolarına baktım ve o zaman incelemiştim zaten. Ve Vestel'i almamın en büyük nedenlerinden bir tanesi de 100 milyon dolarlık ihracatı vardı o zaman. Bu da bana çok cezbetti.
Evet, her işte ihracat yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz.
Evet. Evet. Zaten bütün bakın bizim grup şeylerimiz, baktığımız şirketlerimiz baktığımız vakitte enerji haricinde bütün %70'i en azı %50 ihracat yapar.
Şirketlerin.
Biz bugün grup olarak hem tekstilde hem elektronikte 152 ülkeye ihracat yapıyoruz.
Evet, bu internet sitenizde gerçekten rakamlara baktığı zaman insan çok etkileniyor. Son zamanlarda da yatırımlar farklı alanlara da kaymış ama bir arada bir enerji var. Çok önemsediğiniz bir sektör sizin. 93 yılında ihtiyaca yönelik olarak başlıyorsunuz.
İhtiyaca yönelik, evet.
Kendi şirketlerinize enerji sağlamak için. Fakat <clears throat> gelinen noktada 4 doğalgaz, 7 hidroelektrik, 2 jeotermal, 1 rüzgar santraliniz var. Bir tane de baktım ben yine Çanakkale tarafına yine ön lisans alınmış. Ayvacık tarafında bu da artıyor. Avrupa, Asya, Orta Doğu'daki pazarlarda bayağı enteresan fırsatlar yakalanmaya çalışılmış. Pakistan'da rüzgar enerjisi santraliniz, İsrail'de Dorat firmasına %25 ortaklık.
Dorat.
Hani say say bitmiyor. Ben hani sizi konuşmanızı istiyorum ama özetlemek zorunda kalıyorum zaman dolayısıyla.
Estağfurullah, yok. Çok şükür. Çok şükür.
Fakat şimdi şöyle bir şey var. Bakıyoruz ne kadar çok karbon salınımı şeye, gökyüzüne veriliyorsa eğer, o kadar da yeşil enerjiye yatırım yapmak gerekiyor.
Yeşil enerji.
Şimdi siz de bu konuda çok yatırım yapıyorsunuz. Bu ileride Zorlu grubunun yatırımları ne yönde ilerleyecek? Nasıl üreteceksiniz yeşil enerjiyi? Planınız, programınız nedir bugün itibariyle?
Zaten planı programı çoktan yapıldı.
Evet, muhtemelen.
Şu anda bakın jeotermallerden başlayalım isterseniz. Ve doğalgazlar zaten şu anda biliyorsunuz doğalgaz fiyatlarının yüksek olması, doğalgazdan enerji üretilmesi pahalıya mal oluyor ve biz yenilenebilir enerjiye çok daha önem verdik.
Evet.
Şu anda 2008 yılında özelleştirmeden aldığımız Denizli Kızıldere jeotermal sahasını 74 kilometre kare alanda araştırma ve geliştirme yaptık bugüne kadar. Ve ilk geçtiğimiz 1,5 sene önce 100 megawattlık bir santralimizi devreye aldık. Ve bu araştırmalar devam ederken şu andaki bizim bulduğumuz bulgular ve de bu net artık görüşü Denizli Sarayköy'de 400 megawatt'a çıkıyoruz. Şu anda devletten aldığımızda 15 megawattlık bir santral vardı. 4 megawatt çalışıyordu. Şu anda o 15 megawattı onu yeniden revizyon ettik. İşte sahalara daha verimli hale getirdik. O 15 megawatt ama bir de 95 megawattlık, 85 megawattlık bir şey 100 megawatt çalışıyor. Ama şu anda inşası kuyuları bitti. 180 megawattlık daha bir inşaatına başladık. 2016, 2018'in başında iki santral daha geçecek. 2020'ye kadar Alaşehir ve Sarayköy'deki 500 megawatt olacak. Bu 500 megawatt santral demek Denizli enerjisini tamamen sağlayabilir.
Sağlayabiliyor.
Allah korusun ilerideki bakın bir şey olsa bugün hiç dışarı bağımlı olmadan Denizli bölgesi hem evleri aydınlatabilir hem aynı zamanda da sanayisini çalıştırabilir ve %100 yerli.
Müthiş bir enerji yatırımı var koskocaman. Türkiye'deki elektrik üretiminin de %2'si gibi bir hesap yaptım ben kendimce.
Evet. Evet.
Ve daha da enteresan olan bir şey, Zeki Bey'in söylediği, Zeki Zorlu'nun söylediği bir cümleyi ben internet sitesinden aldım. Emre amade şekilde %96 hazırız diyor herhangi bir proje geldiğinde. Yani şu demek, teknik bir terim bu. Aslında bize bir proje geldiğinde finansal açıdan da, insan kaynağı açısından da, teknoloji açısından da hemen <clears throat> reaksiyona geçebilecek %96 oranında bir şeyimiz var, gücümüz var diyor. Yani enerjide çok güçlüsünüz gerçekten.
Daha güçlü olacağız inşallah.
Daha da güçlü olacaksınız.
Daha da yerli kaynakları kullanarak bakın rüzgar Türkiye'nin yine en bir sahada 210 megawatt, pardon 230 megawattlık Şeyde Osmaniye, Bahçeköy'de, dağda yine orada 210 megawatt, şu andaki 150 megawattı çalışıyor. 80 megawatt'ta şu anda Mayıs'ın 20'sinde devreye alacağız. Yeraltı kaynaklarına bizim verdiğimiz önem ve de çevreye verdiğimiz önem çok önemli. Şimdi Alaşehir'de de aynı devam ediyor. İnşallah araştırma şu anda da yine de sondaj çalışmalarında Gediz'de başlayacağız. Yani bizim yenilenebilir enerjiye çok daha önem veriyoruz.
Bu konuda da çok fazla dünyadaki bütün ödülleri topluyorsunuz zaten. Ben de sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi ilginç de bir şey var. Milliyetçilik sizde karakterinizde tanınan, bilinen bir özellik aslında.
Teşekkür ederim.
Zaten renklerin de hep kırmızı beyaz olması bütün firmalarda aşağı yukarı ve Zorlu'da da bunu da ifade
Amblemimiz de ay yıldız, aydır.
olması. Evet, bunu çok güzel ifade ediyorsunuz. Şimdi herkes şunu düşünüyor. Milliyetçilik dendiği zaman işte özellikle kendi bölgesinde ve ülkesinde hep yatırım yapsın, oralarda fabrikalar satın alsın, açsın diye. Yanınızdaki insanlardan, yakın çevrenizden rezistans görüyor musunuz? İşte yurt dışına açılırken, global olmaya çalışırken olması gereken de budur zaten. Ama işte Türkiye'de değil de hep yurt dışından fabrikalar almanız, buralarda yatırımlar yapmanız konusunda rezistans var mı hiç size karşı? Oluyor mu?
Bakın ben bunu 20 seneden beri söylüyorum. Biz bunu aşağı yukarı 20 sene önce başlattık. İşte bu Belayer'i alırken hep orada bize böyle yani yurt dışında yani fabrikalar alıyorsunuz, oraya gidiyorsunuz. Bak şu anda şöyle söyleyeyim. Biz bunu o zaman da söyledim, bugün de aynı şöyle söylüyorum. Bizim yurt dışında yatırımlarımızın buranın köprü ayağı olarak görüyoruz. Ne için? Çünkü buradan tamamen böyle bir üretimi tamamen burada yapıp, yani tamamen burada yapıp da orayı ihraç etme değil. Ama burada köprü ayaklarını da oluşturmanız lazım. Sağlam zemin oturması için. Onun için bizim yurt dışı yatırımlarımızda bak şu anda mesela Avrupa'nın her bölgesinde, Avrupa'nın her noktasındaki her ülkede satış noktalarımız var. Üretimse üretim yapacağız. Ama bunun yine de o üretim ayağını da bazı devletlerin aldığı şeyler var. Yani tedbirler var. Onları da yenmek için bu. Yoksa hani biz ülkemizde bugün ben her zaman benim birinci önceliğimiz ülkemizde yatırım yapmak.
Bir konu var, çok fazla da girmek istemiyorum ona ama çünkü alındı ve sonra satıldı. Denizbank konusu. Şimdi 2003 çok önemli bir sene çünkü ona bakıyorum. 2003 yılında Denizbank Finansal Hizmetler olarak da grup haline de geldi. Aslında siz 97'de aldınız ve 2006'da sanıyorum satışı sağlandı Dexia'ya, Belçika-Fransız iştiraki bir gruba. Neden girdiniz?
Bankacılık sektörü. Çünkü bankalar da batıyordu sürekli o dönem.
Şimdi <laughs> bankalarda batıyorlar ama bakın biz o zaman bizim öyle bir bilgimiz, becerimiz ve öyle bir düşüncemiz yoktu. Biz 92 yılında dış banka en yüksek fiyat verenlerden bir grup dış banka ihalesine girmiştik. 235 milyon dolar en yüksek fiyatı biz vermiştik ama bize bankacılık tecrübeleri yoktur diye başka bir gruba verdiler. O grup da battı. Ve biz 92 yılıydı bu, hiç unutmuyorum. Yine bizim içimizde böyle bir dediğim gibi biz tekstilde büyümüştük. Entegre hale gelmiş. Türkiye'nin en büyük, hala da tekstilde en büyük grubu biziz. Yani en büyük cirolardan biri. Ama bizim bankayı kurmamızın da bir de bankacılık böyle bir içimde bir uhde var, içimizde bir uhde vardı. Sağ olsun abim, ben her zaman gizli kahraman derim. Ben böyle bir teklifi götürdüğüm vakitte sen bilirsin der. Ve biz Deniz Bank'ı 96 yılında ihaleyle almıştık. O zaman
<laughs> Özelleşme idaresi.
68 milyon dolara almıştık. Ve bakın 3 tane kuru şube, 3 tane kuru şube ve 10 milyon dolar sermayesi olan, o 10 milyon dolar sermayesi olan 68 milyon dolar verdik.
Öyleymiş şube.
Onun 10 milyon dolar sermayenin 3 tanesi dükkan da dahildi buna. İçeride o günkü parayla işte 6-7 milyon dolar gibi. Ve biz bunu satın aldık. Ve sağ olsun bugünkü yine genel müdürü Hakan Ateş'i başına getirdik.
Hakan Bey.
Hala daha başındadır.
Evet.
O da bir onun şeyi vardır, sözü vardır. Biz altın kaşıkla doğduk derdi. Ve biz bankamızın böyle hiçbir zaman için bu bizim bankamızdır, bana kredi verin diye girmedik. Her zaman bizim limitimiz neyse orada kaldık. Ve bakın ama riskli bulduk ve bakın 2001 krizinde biz herkes bankalarından kredilerini almış ödeyemezken biz götürdük gruptan 100 milyon dolar mevduat yaptık.
Hayır, ben çok riskli buldum itibar açısından, o açıdan.
Yani biz bankamızı kendi grubumuzu kullanalım diye değil, bir kurum daha yaratalım diye.
Üzerine.
Bizim Zorlu grubunun en önemli şeysi hiçbir şirketimiz, ben bu şirketim budur, bu bundan sorumludur. Ben ondan sorumlu, yani tek bir sorumlu şirketten sorumlu. Bütün grubumuzun şirketleri bizim Zorlu ailesinin sorumluluğu altındadır. Orası da, o kurumlar bizim namusumuz, şerefimizdir.
Sizin taahhüdünüz vardır bu konuda.
Evet.
Peki işte 2003'te hem o banka tarafını söyleyecektim çünkü banka çok finansal grup haline gelmiş aslında.
Evet.
Bir taraftan Vestel'in açılışı, Cortex'e yeni yatırımlar derken Vestel Savunma AŞ kuruluyor.
Evet.
Savunma işine neden giriliyor? Yani gerçekten çok ilginç sektörlere giriyorsunuz.
Ben <laughs> hep daldan dala diyorsunuz ama bizim çok değerli bir Cengiz abimiz var. Böyle bir şeydeki elektronikte bayağı dünyada sayılı kişilerden bir tanesidir. Hala bizim yönetim kurulumuzda. 4, 5, 6 tane bir genç arkadaşlar getirdi geldi ama pırıl pırıl çocuklar. Ahmet Bey dediler ki biz İHA yapacağız. İHA ne dedim ben böyle İHA. Şimdi insansız hava aracı.
İnsansız hava aracı.
Çocuklar da gerçekten bakın şöyle söyleyeyim, pırıl pırıl çocuklar hala da bizden beraberler.
Dedim ki devam edin. Biz başladık öyle ve şu anda bugün doğuda uçaklarımız uçuyor ve uçmaya da devam ediyor.
Evet, bu konudaki açıklamalarınız da gazetelerde de yer aldı.
Evet,
Savunma sanayinde yatırımlar devam edecek anladığım kadarıyla.
devam edecek, devam etmekte. Daha iyisini yapmak şimdi, bunun daha iyilerini yapmak. Daha bakın biraz şunu şöyle bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz yeni Amerika insansız hava araçlarını göndermedi bugün kadar, yeni gönderdi.
Evet.
Biz de bir iş adamı olarak, ben bir Türk insanı olarak, Türk iş adamı olarak, Türk vatandaşı olarak, yani benim bu zoruma gidiyor, vermiyor, yaptı, benim paramdan bana vermedi. Biz kendimiz yapmamız lazım. Ülkeler böyle kalkınır. Ülkeler böyle kalkınır. Yoksa yani şimdi ben arkadaşlara da talimat verdim. Daha iyisini nasıl yaparız? Bunu yapalım talimatını da verdim.
Meta Nikel Kobalt şirketi.
Evet.
Nikel ve kobalt yatırımına başladınız. Şimdi dünyada çok az yerde üretiliyor aslında.
Evet, sayılı ülkelerde.
Ve Kanadalılarla ortak girdiniz işe diye biliyorum.
Hayır. Tek biz burada bir şeyimiz, ortaklarımız vardı ama böyle bir %25 hissedar olan tamamen %100'ü şimdi holding'e ait.
Zorlu grubun.
Zorlu grubuna ait ve nikel ve biz bunu yine de 2007-2008 yıllarında girdik. Benim yine arkadaş, bizim bugünkü CEO'muz Ömer Bey dedik, Ahmet Bey böyle böyle dedi, maden var dedi. Böyle bir arkadaşlar bunu sermayeleri fazla olmadığı için araştırmayı, geliştirmeyi yapamıyorlar. Ve tamam dedim, bir gelin bakın araştırma yapın, şey yapın, bir nedir, neyin nesidir, bu şeyde rezervlere bakalım. Ve baktıktan sonra bir araştırma yaptıktan sonra girdik. Ve şu anda deneme çalışmalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Aşağı yukarı biz bu işi gireli. Çünkü araştırması şu anda rezervlere tespit edildi.
Neden girdiniz böyle bir şey?
Böyle bir ülkemde bir mal var. Yerin altında duruyor. Biz yapmasak başka bir yabancılar gelip yapacak. Biz de bu işe girdik yani.
Peki geleceği nedir bu işin?
Geleceği bugün işte kolunuzdaki kullandığınız saatler, işte buradaki nikel dediğimiz bu parlak şeyler ve bugün tamamen %100'ü ihraç, ürettiğimiz malın %100'ü ihraç edilecek ve
<laughs> Saatlerin. Aslında.
yine de bakın burada altını çizerek söylüyorum. Çevreye duyarlı kapalı sistem, rafineri, kapalı sistem. Allah'ın dağında 500 milyon dolar, yani 450-500 milyon dolar yatırdık ve şu anda deneme çalışmalarını yapıyor ve arkasından daha bunun bu biliyorsunuz madenlerin çok elementleri var. Onlara çalışmalar yapıyor. Skandiyum var burada.
Evet.
Efendim Nikel sülfat, bunları da biraz daha ilave yatırımlarını bunları çıkaracağız. Ve ülkenin bütün dünyaya baktığınız vakitte yeraltı kaynaklarını da iyi kullanmamız lazım. Ve buradan çıkacak olan yarın 300-400 milyon dolarlık bir 250 milyon dolarlık veya 150 milyon dolarlık her sene bir ihracat yapacak. Biz bunun birincisini kurduk, ikincisini de kuracağız inşallah. Ve bunlar ülkenin güçlü olmasında çok büyük yararı var. Bunu biz yapmazsak yabancılar gelir yapar. Ondan sonra biz de karşıdan bakarız. Onun için ben her zaman önce ülkem diyorum, kurumum diyorum, ailem diyorum.
Ve önce biz yapalım kendimiz.
Yani ülkemizi çok iyi bir şekilde kalkındırması için Türk iş adamının, Türk insanlarının çok daha çaba sarf etmesi lazım. Çok daha çok çalışması lazım.
Dışa bağımlılığı azaltmak açısından öyle bir hedefiniz var, yatırımlar.
Aynen, aynen. Bakın Türkiye'nin en büyük sıkıntısı dışa bağımlılığımız. Mesela petrolünden tut, bakın bütün ham maddeleri ithal ediyoruz. Bizim ülkemizde niye yapmayalım ki? Bugün 80 milyon nüfusuz diyoruz. %35 genç nüfusumuz var, övünüyoruz. Ama dışarıdan ithal ediyoruz. Bakın bir şey daha altını çizerek söylüyorum ben. Biz yerli tüketimimize, yerli ürettiğimiz tüketimimize önem vermemiz lazım Türk vatandaşı olarak. Bir de altın Türk bakın cep telefonu yaptık.
Evet, Venüs'ü yaptınız ve 35 milyon üretim yapmak istiyorsunuz ilk etapta.
Venüs'ü yaptık. İnşallah hedefimiz 30 milyon, bakın 35 milyon hedefimiz ama bugünden yarına değil. Ama bugün biliyorsunuz cep telefonu milletin değiştirmesinde biraz böyle vatandaş onu biz hak veriyoruz. Yani bir alışkanlık var ama bugün yaptığımız telefon, bugün rakiplerimizden bir farkımız yok. Altını çizerek söylüyorum. Bir farkımız yok.
Ben Zorlu grubun tabii bütün hikayesini dinleyip sizi burada ağırladığım zaman süremiz bittiği için bu kadarını konuşabildik belki ama bir daha bu yoğunluğunuz içinde gelirseniz çok memnun olurum.
Evet. İnşallah bir dahaki sefer daha devamını yaparız.
Tabii hikayenin daha da derinlerine kadar ben aslında inceledim, biliyorum. Dolayısıyla o telefonu alacağım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Venüs bir telefonum olacak, güveniyorum.
Ben de bütün vatandaşlarıma bakın. Hani şunu şu anda şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten bakın. Bir farkımız yok. Bir farkımız yok. Biz bugün her ürettiğimiz, bakın televizyonda ürettiğimiz malın %90'ını ihraç ediyoruz. Onu da %90'ın da %90'ın da kalkınmış ülkelere. Beyaz eşyada da aynı. Tekstilde de aynı. Yani biz bugün artık Türkiye'de yani yapılan ürünler öyle kötü mal değil. Bugün Türkiye 150 milyar dolar ihracat kaliteli ürünler yapıyoruz.
Çok kaliteli ürün.
Ben buradan yani bütün Türkiye'ye şunu seslenmek istiyorum. Yerli üretimi tüketelim. Yerli üretimi tüketirken ve ülkemize katkı yapacağız. Bakın bu terör belası da bizim başımızdan gider. Herkes rahat eder.
Güçlü ülke olmak için.
Evet, güçlü ülke olmak mecburiyetindeyiz. Eğer güçlü ülke olursak kimse bizi göz ardı edemez.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Verdiğiniz mesajlar bence bütün iş adamlarına ve özellikle de genç girişimcilere çok fayda sağlayacaktır.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok yeni, çok şaşırtıcı sektörlerdeki yatırımlarınızı bekliyoruz Ve başarılar diliyoruz.
İnşallah, inşallah. Şunlar bugün ülkeni daha çok şeyler yaparız. Yapılır da, yapılmayacak bir şey yok. Onun için biz önce kendi ülkemize sahip çıkmamız lazım.
Moral hep yüksek tutulacak.
Evet, moralimiz yüksek olması lazım. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bugün Dahası Var da çok önemli bir konu ağırladık. Sayın Ahmet Nazif Zorlu ve Zorlu grubunun da hikayesini dinlemeye çalıştık, özetlemeye çalıştık. Dahası var önümüzdeki hafta yine Cuma günü saat 12'de sizlerle birlikte olacak. Teşekkürler.